Taşın üstüne çıksana amca.
Bir şansını bir daha.
Kaçtı ya, kaçtı gitti ya.
Tamam mı?
Bize bağırdı yalandan yanımızda.
Niye gerekçeli karar vermiyorsun? Tamam mı? ASKB başkanı mı?
3-4 kişi sakat gelmemiş.
Yoksa şey mi? Kulüp başkanı. Mahkemeye verdim başkanım. Bu akşam dinlenin.
Başkanım bir de geceye alalım maçı.
Maç yarın oynanır.
Geceye
Ben ne zaman
alalım.
Ben ne zaman Kamp yaptıracağım.
O kadar abi.
Bir sürü masraf yaptıracağım.
Abi al ya paraları maraları içinden orospu çocukları.
Nereden baksan 10 kağıtlık masrafım var. O kadar 10 milyar abi kaldı geçirdiğimiz böyle bir şey mi olur ya?
Abi sanayiye kadar insan seliymiş ya, araba seli ya.
Sana ayakta konvoy.
Evet Bey, bu yaşanan süreç nedir?
ASKB Akyazıspor'a sahip çıkmıştı. Hakem gelmemesi mazerettir. Sakarya'dan atar yine atardı. Hiçbir gerekçeli karar vermeden maçı iptal etmişti. Geçen sene Kırkpınar'a yaptığının aynısını şimdi bize yapıyorlar. Maç tarihini veriyorlar. Hiçbir gerekçeli karar vermeden maçın iptal edildiğini söylüyorlar. Sapanca 50 bin nüfuslu bir ilçe. 50 bin nüfuslu ilçeye AŞ'ye kediye aslanı boğduruyorlar. 8 otobüs yoldan geri çevrildi. 8 otobüs insan. İnsanlara bilgi verdiriyor. Hakem gelmemiş. Böyle bir mantık zaten yok. Hakimin gelmeme gibi bir ihtimal yok. Böyle bir rapor da yok. Rapor niye yok diyorum. Şu anda müsait olmadığını söylüyor. Ali Aslan'ı arıyorum, telefonu açmıyor. Yasal ne gerekiyorsa yapacağız.
Yani geçen sene yapılan Kırkpınar'a yapılan bu sene Sapanca mı yapılmak isteniyor?
Başka bir anlamı varsa kendileri söylesinler. O zaman çıksınlar aslanlar gibi söylesinler. İki takım oraya kadar çıkmış. Yarım saat sonra hakem gelir, özel aldırılırdı. Neredeyse hakemler gelirdi. Ankara'dan hakem geldiği söyleniyor. Ankara'dan hakem gelir de şey yapmaması mümkün olabilir mi? Böyle bir mantık var mı?
Bu Akyazı'da 6 tane futbolcunun sakat olduğu söyleniyor.
Söyleniyor.
Zaman kazanmak için mi yapıldığı söyleniyor bu?
Bildiğin zannedersem eski topçularını toplayabilmenin hesabını. Çünkü eski topçuları lisanslı.
13 tane topçuları varmış, parmakla sayıldı. 13 tane topçuları.
Tamam mı? Çoğu da gelmiyor. Eski lisanslı topçuların bu, ben aklıma öyle bir şey geliyor.
He, 13 tane kadro.
Yani ASKB Başkanı Akyazı'da olduğu için geçen seneki süreç Sapanca yapılıyor mu?
Gelecekler onlara.
Öyle mi diyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum.
Her zor maçta Sapanca'nın ünlü topçularına kırmızı kart veriyorlardı abi
Ben öyle düşünüyorum.
Anladım.
ya.
Ne yapacaksınız bu süreçte?
Hukuken ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Evet.
Yani Sapancalı bu kadar çocuk 11, 22, 10 daha 32 tane maçtır mücadele veriyorlar. Arındırlı hepsi Sapanca'nın genç çocukları. Bu çocukların hakkı yeniyor. Taraftar. Taraftar ve bizimkini saymıyoruz. Bu sadece o topçuların emeğinden yazık günah değil mi ya? Yani balı bize yakıştıramıyorlar.
Ettiğimiz mücadele yazık, yazık. Böyle taraftar kimde var?
Hukuksal süreç başlatacak mısınız? Hukuksal süreç başlatacak.
Başlatacağım. Başlatacağım. Pazartesi içinde maç isteyeceğim. Zaman kazanmalarına fırsat vermeyeceğim. Hakem mi yok? İstedikleri zaman istedikleri hakim istedikleri yere atıyorlar ya. Hendek maçında birinci, üçüncü dakikada kırmızı kart penaltı olması gerekirken kırmızı kartı vermedi, penaltıyı verdi. Maç 2-2.
Direkt çıkmamızı engellediler.
Biz daha direkt düşürdü, penaltıyı vermedi.
Direkt çıkmamızı engellediler.
Bir de sarı kart gösterdi. 2 puan oradan gitti.
Kırkpınar maçı var.
Kırkpınar maçında çocuk kafasını okşadı diye, yere düştü diye zaten kurulmuş bir tezgah. 2 puan oradan 4. 2 eksikle Hendek maçına gittik. 2 puan da oradan 6 puan. Harmanlık maçı da zaten 20 dakikada 2-0 galiptik. 5-0 da olurdu. Adamlar yorulmasın bu maç için geri çıkarttık ve 2-2 bitti.
Film otobüsü geldi.
Lider gitmemiz gereken maçta biz şu anda ikinci gidiyoruz.
İkinciyi de oynayamıyoruz.
Hangisi yenmiş şu ana kadar bizi? Bir Kocaeli iki sefer 4 maç yapmışız, 2 biz yenmişiz, 2 onlar yenmiş. Haksa bizim de hakkımız.
Mehmet Bey pekala bu etik midir? Yani bir ASKB başkanı Akyazılı
Kesinlikle değil. Olmaz.
ile oynayacağı maça hakem çıkarılmıyor. Etik midir?
Özellikle ona dikkat etmesi lazım. Eğer ben Sapancalı olup da Sapanca ASK, yani Sapancalı biri olup ASK başkanı olursam Sapanca Spor'un bir maçında böyle bir riske girmezdim. Eğer bu Hendek'le veyahut da başka bir Karasu'yla yapıyor olsaydık hiçbir şey denmezdi ama adamın Akyazılı olmuş olmasından dolayı kendini zan altında bıraktı.